Merhaba arkadaşlar, ben Aslan. Yepyeni bir PES videosuyla karşınızdayım. Bugün bir yama videosu çekelim dedim. eFootball 22 görseniz bu bir yama. Çok güzel aslında bir yama. Bakalım nasıl bir yamaymış. Tabii ki sonrasında kurulumu da göstereceğim. Linkini yorum kısmında, bir de açıklamaya da bakarım. Ama şimdi PES 2021 biraz kötü çalışıyor. Serverlerinde Konami'nin problemleri hala devam ediyor. Evet, marka paramızı alalım. 10.000 GP'miz. Evet, hayır. Şimdi bu olay. Evet, şöyle bir yamamız var. Aslında çok güzel. Renkler de hoş. Mesela Squad Management falan diyoruz. Şimdi tabii bir ki bu benim kendi takımım değil. Dakika, benim takımım takım değiştir. Benim takımım bu. Böyle taktikle oynarım ben. Şimdi geçelim kurulumuna. Ve evet, açıklamaya bakacağım link üzerine. Şimdi yapışı diyorum. Evet, hadi girelim. 1.31 GB'lık bir dosya var. Şimdi ben onu indirmiyorum. Demek ki Zarchiver uygulamasını indiriyorsunuz. Zarchiver tabii ki buradan şimdi Zarchiver uygulaması. Zarchiver uygulaması ile giriyorsunuz. Evet, şimdi mesela dosya yöneticisinden diyorum. Dosya yöneticisinde Android Op dosyasına, daha doğrusu klasörüne giremiyoruz. Onun için Zarchiver bize yardımcı oluyor. Şimdi bakın, bu download ya burada olabilir ya da siz mesela Mega uygulamasını indirdiyseniz Mega Download. Evet arkadaşlar, Mega Download'sa Patch JP Konami PESAM Op olmalı ve şimdi bunu biz kes diyoruz. Buradan cihaz hafızası, Android, ABB ve buradan JP Konami PESAM. Şimdi burada tabii ki o dosya var. O dosyanın yerine atıyorsunuz ama bu dosya isterseniz başka bir klasöre atabilirsiniz. Şimdi mesela sizin ya yama çalışmazsa ya da mesela siz yama tekrar silmek istediğinizde normal halini yükleyebilirsiniz diye. İşte bu şimdi yamamızı atsam Yamamız kurulu zaten. Şimdi evet. Oyuna tekrar bakıyorum ve PES 2021. Bugünlük bu kadar olsun. Bundan sonra bir gameplay videosu olacak. İsteyen izleyebilir. Videoların devamı için videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Yeni yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.